Bugün 14 Kasım 2022 Pazartesi. Düzce'nin Sesi Günaydın, Parantez ve Söz Sakarya gazetesinde öne çıkan manşetleri aktaralım. Söz Sakarya gazetesinin manşetiyle başlayalım. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler alkollü eğlence mekanlarında eş zamanlı denetim gerçekleştirdiler. 675 şahsın sorgusunun yapıldığı denetimlerde iki şahıs da tutuklandı. Gazete manşetine okul değil tabutluk demiş. Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yaptırılan Beyköy Ortaokulu'ndaki tadilatın deprem yönetmeliği ve diğer mevzuata uygun olmadığı, okul binasının her an yıkılma tehlikesi altında bulunduğu öğrenildi. Düzce Cam, Düzce Spor 2 haftadan sonra 3 puan aldı demiş Parantez gazetesi manşetinde. TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta zirve mücadelesi yapan Düzce Cam, Düzce Spor dün kendi sahasında oynadığı Afyonspor'u Timur Kosovalı'nın attığı gollerle 2-0 mağlup etti. Çocuk dilencileri zabıta engeli diyelim ve devam edelim. Düzce şehir merkezinde aileleri tarafından dilendirilen çocuklara yönelik yapılan uygulamada çocukların dilencilik marifetiyle elde ettikleri paralara el konulurken çocuklar ailelerine teslim edildi.